Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün yine çok seveceğiniz bir simülatör oyunuyla karşınızdayım. Oyunda da Streamer Life Simulator. Bu oyunda bu arada Dating Simulator, İnternet Cafe Simulator'ın yapımcıları var ya. Aynı adamlar yapmış abi. Adamların bir limiti yok. Dur tuşu yok. Yani oyunda yayıncı oluyoruz. Bilgisayar sistemi falan diziyoruz. Evimizi diziyoruz. Yani normal yaşıyoruz arkadaşlar. Kısaca özet geçmek gerekirse. Zaten göreceğiz şimdi hep beraber. O zaman lafı fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Yeni oyun dedikten sonra şöyle bir karakter oluşturma yeri bile aynı bak. Arkadaşlar karakter oluşturma yeri bile aynı. Tamam, üstte de beyaz atlet, tamam. Tam yayıncıyım abi. Tam başlangıç yayıncı paketi. Evet, şöyle uyandık abi. Köpek avlıyor bir tane. Havlama lan, ne var? Tamam lan, uyandık. Telefonu açmak kasıyor mu lan? Yok, kasmıyor. Aa, altta barlar var abi. Kamerayı yine buraya çekeceğiz arkadaşlar. Tamam, kamerayı yine çekeceğiz buraya. Telefonu açmak için ok tuşuna basın diyor. Evet. Ne oluyor abi? Alarm bir kapat. Allah için kapat şu alarmı. Tamam, kapattık abi. Bir saniye, şunun seslerini bir ayarlayacağım yine. Biraz açayım. Tamam abi, her şey okey gibi. Şimdi görevler diyor. Moss ile konuş. Bilgisayar parçalarını arabanın bagajına koy, eve git. Ne oldu lan? Lan oğlum, köpeğe sıktılar lan. Birini vurdular anasını satayım. Moss selamünaleyküm kardeşim. Silah sesleri ne? Bazı silah sesleri duydum. Silahta kurşun olmadığını sandım. Lan ruh hastası mısın oğlum sen? İki atış. Peki neden iki kere? O mermi uyanmam içindi. İkinci niye? Bilgisayar. Mükemmel şaka aptal. Bilgisayarım nerede? Bilgisayar kapının önünde. Şimdi <laughs> oğlum senin var ya. Den bekle sen. Şerefsiz. Bilgisayar burada. Bunu arabaya atacağız abi. Tamam. Şöyle atıyorduk sanırım. Nasıl atıyorduk abi? Tamam, böyle atıyorduk. Bu hızlatma taktiği yok muydu ya? Ver bunu. E'ye basılı tutunca direkt çantayı alıyor. Çok yavaş ama ya. Bunu hızlandıramıyor muyduk biz? Sanki bir yavaş yapıyor. Bunu hızlandırma taktiği var mıydı ya? Çantamı neyle açıyorum? I'yla. Bunu direkt buraya atamıyoruz mu? Yok. Neyse dur. Şöyle yapacağız abi. Bir tuş yok mu ya? Böyle karşıya atayım direkt. Yok. İlla böyle abi. Tamam. Bilgisayar parçalarının hepsini bir alayım da şuradan. Aa dur lan, direkt yere atabiliyoruz böyle. Okey, güzel. Buradan atayım abi. Gel lan buraya. Samsung'u fırlat abi. İşlemciyi de fırlat. Zorsey RAM. Kesin şurada bir yerde bir şeyler vardır ya. Kesin sağda solda bir şeyler vardır dedim de yokmuş abi sanırım. <laughs> Tamam, bunları al abi şimdi. Bunları tek tek koyacağız.
Aç bunu. Bunu at abi buraya. Bunu at buraya. 50 GB mı? Çok az lan. Bu ne? Bunu al. RAM'i al abi buradan. Tamam, bunu da at. Bu ne abi? Anakart mı? Anakart sanırım. Bunu da at. Ha bu ekran kartı lan, ne anakartı? Tamam, ekran kartını da bıraktık. Hocam şimdi bir dakika. Kamerayı yine aşağı almam gerekiyor. Aldım. Tamam. Yerde bir şey kaldı mı lan? Yok, kalmadı. Ben eve gidiyorum abi. Evim nerede acaba? Şimdi eve gidiyoruz da evimiz nerede acaba onu bilmiyoruz. Harita var mı? Araba nasıl gidiyor abi? El freni çekik. Arkadaşlar sol altta canım, enerjim falan gözüküyor da onlar çok önemli değil ya. Böyle arabayla eve gidiyoruz abi biz. Şu ekranı bir boşaltalım. Hatta o barı kapayabiliyordum ben. Nasıl kapayacağım? O sıcaklık da var, 25 diyor. Şu an burada kaç bakayım? Bizim burada da 26 abi. Şimdi eve gidip sistemi kuracağız abi güzel güzel. Çok heyecanlıyım. Evime gidip sistemi kuracağım. Oğlum dur lan. Araba durmuyor abi. Ev nerede? Diğer tarafta. Ben sanırım benim arkadaşın yanından taşınıyorum abi. Nerede lan o ev? Şuradan gireceğiz. Tamam. Aman dikkat edin, birine çarparım ya. Vallahi çarparım. Tamam abi. Arabayı bırak buraya. Q. Tamam abi. Q ile arabadan iniyormuşuz. Evime geldim. Kapıyı açtım. J'den görevler açıyorum. Bilgisayarınızı kurun ve çalıştırın diyor. Hocam o zaman bir dakika. Bu ne? Poster mi bu? Bunu al buradan. Bunu buraya as. Burada ne var? Raf var sanırım. Tamam. Bu ne? Yatak. Bunu nasıl çeviriyoruz? Çeviremiyoruz bunu. Q. Q ile çeviriyoruz. Tamam abi, yatak burada olsun. Bilgisayarı da buraya kurduk mu tamamdır bu işlem. Gel bakayım. Şöyle hocam. Tık tamam, sen gel. Arkadaşlar bilgisayar koltuğum çok iyi değil mi ya? Şöyle bırakıyorsun buraya. <laughs> 10 numara. Bilgisayarı nasıl kuracağız bakalım. Ver hocam bunları bana. Tamam. Buradan parçalarımızı aldık. I'ya basıp direkt yere atabiliyordum inşallah. Atamıyor mu? Ha, elime almam gerekiyor.
Hocam mouse koy şöyle. I'ya bas. Bunu al. Arkadaşlar bunun hızlı yöntemi vardı sanki diye hatırlıyorum ya. Bilen varsa yazarsa çok sevinirim bu arada. Monitörü al. Böyle çok yavaş oluyor çünkü. Monitörü koy buraya. Tamam, onun parçalarını takacağım, rahat ol. Bunları bir at aşağı. Durun abi burada siz. Ne kaldı burada? Ne var lan? Ne var oğlum, neye baktın? Heh, tamam. Devam et. Hop. Al bunu. Al bunu. Buradan klavyeyi de al. Kasayı da al. Aa, bunu da elime alayım. Tamam arkadaşlar, her şeyi aldık. Şimdi bilgisayarımızı kuracağız. Önce kasayı da koymam gerekiyor tabii ki. Şöyle abi kasayı da koyalım. Kasayı koyalım önce. Tamam. Kasayı şöyle sola koy. Şimdi sanırım bunları bunun içine direkt koyabiliyorduk. Bakayım. F'ye bastım. HDD diyor mesela. Ha tamam, böyle koyuyoruz abi. GPU. Bu ne? Ekran kartı, display kart. Yani bunların çantamda olması gerekiyormuş. Tamam, bunları da aldım çantama. Şimdi abi buradan bu ne? RAM. RAM'i nereye koyuyoruz abi? RAM. Bu mainboard. Klavyeyi zaten şeye koyacağız. Elime alayım o yüzden. Tamam, bilgisayarın içindeki sistemi dizdik abi şu anda. Şimdi bunu da koyduk mu bilgisayarımız okey. Bilgisayarınızı kurun ve çalıştırın diyor. Nasıl çalıştıracağız abi? F'ye basıyormuşuz. Tamamdır, bastık F'ye. Ha, C'ye basmam gerekiyormuş. Okey. Vay, Windows XP açılıyor abi. Arkadaşlar bu oyunun şeyi güzel. İleride bu bilgisayarı geliştirebiliyoruz falan. Bayağı iyi yani. Bu bilgisayarın RAM'ini falan her şeyini değiştirebiliyoruz. Şimdi Twitch gibi bir şey var. Oraya üye olacağım. Yayıncı olacağım arkadaşlar. Süper süper yayınlar yapacağız. Acilen tuvaletini mi yapman lazım? Yaparsın tuvaletini, dur. Blender. Şimdi Blender'a üye olmam lazımmış. Blender nerede abi? Burada. Blender şey, Twitch gibi bir şey. Hani yayın platformu. Mesela şu an çok yavaş açılıyor. İleride interneti falan geliştirerek bunları <laughs> arttırıyoruz arkadaşlar. Zaten çoğunuz biliyordur bu oyunu ya. Ama aşırı keyifli. Ben bu oyunu tek başıma oynuyordum. Şu an hep beraber bitirelim işte abi. Araştır. Kayıt ol. Bulut. Bulut abi. Tamamla. Parmak iziyle kayıt oluyoruz anasını satayım siteye. Oo, hemen giriş yapabilirsiniz. Yapalım abi. Oturum aç. Ha, parmak iziyle açıyoruz. Açtım. Açtık abi. Şimdi ne yapacağız? Telefon aç. Yukarı ok tuşu haritalar uygulamasından birinci evin işaretini kaldır. Tamam. Şu an eğitim gibi bir şey. Haritalar. Haritayı büyütmek için tıkla. Tamam. Kaldırdım abi. Şimdi ne istiyorsun? Telefon da iPhone he. OBS programını indirin diyor. Tamam. OBS indireceğiz abi şimdi. Şu an kullanıyorum hatta. <laughs> Şu an video çekerken mesela OBS'i kullanıyorum. Onu bir de oyun içinde indireceğim arkadaşlar. İnanılmaz ya. Direkt burada OBS var mı? Uygulamalardan indirecekmişim. Nerede uygulamalar? Uygulamalar, uygulamalar. Uygulamalar. Ha, apps. Tamam, apps'tedir. Şey çok iyi değil mi ya? Şu an zaten kayıt aldığım programı indiriyorum <laughs> anasını satayım. Baya güzel. Evet abi. OBS indir. Bu 5 yıla inecek. İnsin abi. Ben peki bilgisayarı salma tuşu ne? Q.
Tuvaletimi yapmam lazımmış. Nereye yapacağım tuvaletimi? Tuvalet dışarıda falandı galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum ya. Ha burası. Selamünaleyküm. Abi niye tuvaletin başında zenci bekliyor anasını satayım? 10 dolara işiyorum şu anda. Evet, 10 dolarlık bıraktık arkadaşlar. Hemen aç burayı. Benim karakterin karnı da açmış. Ha bu ne? Dayı bana bir ice cream versin. Bunu yapmak istemiyorum mu? Ne yiyeceğiz abi biz? Ne yiyeceğiz lan biz? Bu ne? Aa kedi var lan. Ene kedi bunlar yoktu eskiden. Arkadaşlar bu şeye çok benziyor. Ölen bir kedim vardı, Kömür adı. Çok severdim. İlk evcil hayvanımdı. Ona çok benzettim. Bunu alacağım o yüzden. <laughs> Bunu 450 para kasıp bunu alacağız abi. Çok sevdiğim bir kediydi. Bu araba ne burada duruyor? Yemek yemelisin diyorsun da hocam. Tamam. Dondurma yedik arkadaşlar. O şekilde hallettik. Şimdi OPS inmiştir büyük ihtimal. Şu kapıyı kapat lan. OPS indirmiştir ya. Bakayım. Web OPS. Oha hala inmemiş. İnsinobis Zamazor uygulamasından mikrofon sipariş vereceğiz arkadaşlar şimdi. İnterneti de ben direkt acilen attırmam lazım. Çok yavaş giriyor baksana ya. Arkadaşlar böyle bir yavaşlık olamaz yani ya. Mikrofonlar. Mikrofon. Hocam ucuzundan bir şey almam lazım benim başlangıç için. Yani başlangıç mikrofonu bu olmalı arkadaşlar. Parayı şey harcayamayız. Ödemeyi tamamla. Siparişi verdim. Şimdi telefondaki banka uygulamasından tüm parayı kredi kartınıza gönderin diyor. Gönderelim abi. Tamam. 1000 dolarım var. Güzel abi. Job'dan yemek sipariş edecekmişiz. Nerede abi? Burada. Tamam, yemek sipariş edelim hemen. Amazon web sitesinden bir tuvalet satın alalım. <laughs> Tuvalet satın alacağım birazdan. Sonra uyuyup oyunu kaydedeceğiz. Sabah yayın mayın yapacağız büyük ihtimalle. Hocam şöyle bundan 1, 2, 3 2, 3, 4. Şunlar gelsin, bunları şey yaparız. Atarız şey abi onları. Buradan Zamazor'a gir. Zamazor. Oğlum çok uyku burada. Aa burada şey de vardı değil mi? Kumar falan da vardı. Oynayacağız. Hepsini oynayacağız abi. Kasa masa açıyorduk, para kasıyorduk burada. Hocam şuradan bir tuvalet satın alayım da ben. Bakacağım. Tuvalet, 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 tuvalet. Tuvalet nerede? Burada. Mobilyalarda tuvalet. Oğlum ucuz lazım bize. Al bundan. Sepet. Ödemeyi tamamla. Tamam. Şimdi abi uyumaya gitmem lazım. Bizim bir sipariş geldi ama ne geldi? Bakalım abi hemen hızlıca. Ne gelmiş? Aa yemekler gelmiş lan. Bunları şuraya koyabiliyordum galiba. Tamam. Bunları gidip güzelce dizelim abi. Sığmayacak gibi ama dur bakayım. Gel buraya. Uyanınca yeriz bunu. Tamam kalsın <laughs> orada. Fırladı ama olsun, kalsın abi orada. Böyle iki tane daha kaldı. Bir şey çorbası bu ama. Bunu da şöyle yere koyalım. Yiyeyim hatta bunu. Aa güzel şey verdi lan. Tamam abi şimdi görevimiz yat uyu diyor. Yatalım hemen. Lan yatağı aldım yanlışlıkla. Nasıl uyuyacağım? F. Aa bütün eğitim görevleri tamamlandı diyor lan. Bunu yiyeyim o zaman ben. Şimdi kafamıza göre galiba bizi serbest bırakıyor. Tuvaletimi yapmam lazım da benim tuvalet geldi mi peki?
Ne bu? Gelmiş. Benim tuvalet gelmiş abi. E bunu nereye koyacağız? Bunu buraya bırakıyorum abi. Kullanabiliyor mu? Tamam, kullanabiliyorum. Sıkıntı yok. Arkadaşlar tuvaleti koyacak yerim yok ya. Burada kalsın. Şu ne? Ha, mikrofon. Tamam, mikrofon da al abi. Yayın yapacağız çünkü. Şöyle hocam yandan versin. Ve şimdi ben yayın nasıl açabiliyorum abi? Gel geri. Arkadaşlar şimdi ilk yayınımızı bir patlatalım ya Blender'dan, patlatmayalım mı? Arkadaşlar yayınlarımız Blender'da. Yeni yayın platformumuz Blender, haberiniz olsun. Bu patlatıcı. Oturum aç. Tamam. Blender Prime partner ol. Katıl. Abi partnerliğe başvurdum direkt. <laughs> Blender Prime. Nasıl yayın açacağım peki ben? Dashboard. Test stream 1. Deneme. Deneme yazalım abi. Reklam süresi çok fazla, 25 saniye. 10 saniye reklam süresi yapalım. Abone simgesini değiştir. Arkadaşlar bizim abonelerimiz yıldız olsun. Yıldız şeklinde aboneler istiyoruz. Deneme yazdık buraya. Stream key. Bunu OBS yazacağım. Okey. Bunu buradan OBS yazacağız abi. 47 36 onayla diyeceğiz. Benim şu anda kameram falan yok. Bir upload 1000 diyor. Önerilen bit hızı 700. Tamam, bir dakika. 480, 2000, 2700 yapsam. Tamam. Arkadaşlar şimdi 2760 FPS yayın deniyorum. Sadece chatten açıyorum. Oyun oynayamam şu an bu bilgisayarda çünkü. O 60 FPS 3900 diyor. 3000 versem. Benim internetim biti kaç ki acaba? Benim upload'ım kaç acaba ya? Ona bakamıyor mu? Ha tamam, benim upload'ım 1 megabitmiş. Abi ben direkt gidip internetten en iyisini alayım ya. Diamond. Aldım vallahi. İnternet önemli şu an. İnternet almamız lazım arkadaşlar. Benim 3 megabitim var. 3000 verebilirim o zaman şu anda. Ama 360 şöyle yapacağız. Tamam. Yayını başlat. Evet arkadaşlar, canlıdayız şu anda. <laughs> Beynimi çıkarıyorum ve izliyorum. <laughs> Senin beynin araba ezik diyor. Oğlum bu chat ne lan? Adam olun lan. Yayın yapıyoruz burada. Kimse yayını izlemiyor. Sessizce bekle. Oğlum ilk yayınım kim izleyecek? Bu kanalda çekiliş var mı? IP adresini yanlış görsem dost satan bir çatar. Tamam kardeşim. OBS'i şöyle hemen saklayalım. Ne yapalım? Arkadaşlar bugün yayında kasa patlatalım. Evet abi, şu anda yayında kasa açıyoruz. Ne oldu lan? Oğlum hacklendik galiba. Ana avradını, hackleniyoruz. Allah'ım ya. O L B E. O L B E. Lan kim hackliyorsun oğlum? Uykum olmasaydı buraya bir göz at. Bekleyin oğlum, kasa açacağız ya. Her meslek gibi sus ve beni izle. Yayıncı olmak zor mu? Her meslek gibi zor tabi abi. Lan kasa açmam lazım benim. Benim param kaç? 50'lik patlatıyorum abi şuradan bir tane.
Arkadaşlar şu an canlı kasa açılımı. Hello, hello, hoş geldin. Hello. Bir tane daha aç. Oğlum kötü geldi lan. Yeni skill gittiğini düşünüyorsun. Bir hikaye anlat. Bir hikaye yalan. Hikaye anlatıyorum abi yalandan. Bağış anında lütfen Streamlab kontrol edin. Aa, biri bağış attı lan. Bir dakika bağışımıza bakalım abi. Streamlab nere abi? Blender'dan mı kontrol ediyoruz? İyi bir film veya dizi önerin, bana DM gönderin. Tamam göndereceğim. <laughs> Dashboard. Yeni bir sohbet konusu. Güzel yayıncılar, yakışıklı güzel yayıncılar. Bağışıma nereden bakıyorum abi? Streamlabs nere anasını satayım, çok karışık. Para için sevdiğiniz bir ürünü tanıtabilirim. Para için her şeyi yaparım. Para için her şeyi yaparım. Yayıncılık oğlum yani. Yayıncıları biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir dakika buradan bir geri gel bakayım. Bence artı 18 kategorisi buraya eklenmeli. Tamam, akış kontrolü. Yalnızca sohbet. 9 kişi izliyor şu anda. Güzel gidiyoruz abi. Peki bir dakika. Streamlabs nerede? Streamlabs. Vaa, bir tane abonem olmuş lan. Dashboard. Bak burada bekleyen kazan 1,5 dolar diyor ama. Keşke bu akışı daha önce keşfetmiş olsaydım. Bu yayını YouTube'a yükleyin. Hiç IQ testi yaptınız mı? Oğlum anan yapsın IQ testi. <laughs> Yayını kapattım çünkü çok yorgundum. Tamam. Şimdi ben gelen bağışını nereden şey yapacağım abi? Streamlabs nere abi tam olarak? Kesin burada bir yerde ama. Şimdi aa, Blackjack var lan. Tamam, ona da gireriz. Streamlabs'ı bulmam lazım ama öncelikle. Uygulamalardan mı indireceğim, ne yapacağım? Uygulamalardan indirecekmişiz arkadaşlar. Bunların hepsini indirelim ya. VPN falan filan. Bunlar insin. Spotify, Steam. Tamam, bunlar insin abi. Ben yorgun muyum? Ölüyor, ölüyor benim karakter yorgunluktan galiba. O açlık var, uyku var. Uyuyalım hemen. He, sanırım bu da uyuyunca kaydediyor oyunu. Şunları bir ye. Tamam. Duş almalısın. Duş nasıl alacağım oğlum? Duş nasıl alacağım lan? Oğlum yanda direkt Zamazor'un marketi varmış. Ne satıyorsun abi sen burada? 196, 100 falan. Mouse'lar falan filan var burada. Kartlar var. Masalar var. Bu ikinci elci gibi bir şey. Tamam, bakarız abi onlara. Biraz kazanalım da. Şimdi duş almalısın diyor da duş siparişi versem ne kadar lan, küvet falan. Bakayım hemen ona. Hemen kontrol edelim abi. Bunlar iner zaten. Şuradan Zamazor'a bir girelim. Evet, Zamazor'a girdik. Buradan banyo. 400'e var. Benim 600'üm var. Bunu almak zorundayım arkadaşlar maalesef. Karakter duşa girmen lazım diye çıldırıyor çünkü. Şimdi bir yayın patlatır, para toplarız oradan, bir şey olmaz. Bu workers neymiş? Ha, yayın için moderatör tut. Bu ne oğlum, parayla moderatör mü tutuyoruz? <laughs> Blackjack var burada. Car dealer ne? Araba mı alıyoruz burada? Arabaları inceleyin. He, kendimize araba alıyoruz. Fiziksel mağazamıza girin ve harika arabalara daha yakından bakın. Tamam, bakarız abi. Güzelmiş lan araba falan. Speed test yapalım bakalım internetimizin durumu ne? Upload önemli bizim için. 3.5 şey arası. Tamam, kapat. Buradaki şarkılar bana telif yediriyor ama.
Yedirir büyük ihtimalle. Hiç açmayalım. Şimdi o zaman ben bir yayın daha patlatayım abi. Bol bol yayın yapmamız lazım arkadaşlar. Yayınımızı açtık arkadaşlar. Ben Blender'ın kralıyım, bana vergi vermek zorundasın. Yürü git lan. Banladım abi. Yemek yerken yayın izleyenler artık yemek yerken video izleyenler var mı arkadaşlar? Sıkıcı bir açıklama yap. Sürekli onun hatalarını gündemde başka bir yayıncı var. Onun hatalarını söyle abi. Şimdi Streamlabs 4736. Buradan bağışları kontrol edebiliyoruz. Sohbet. Mesajları sık sık oku. Arada bir. Tamam, sık sık okuyorum abi mesajları. Sıkıntı yok. Bu yayın değil, bu çöplük. Yürü git lan. Bir de abonem lan. Abonemin dediğine bak ya. Henüz yayını izlemedim. Oğlum izlemezsen nasıl beğeneceksin ya? Bunlar banlıyorlar. Yayıncı eşittir salak. Ben Blender'ın kralıyım. Yürü git lan. Bağış geldi abi. SC birisi size küfür etti. İzleyicinin annesine çok yaratıcı <laughs> annesine çok yaratıcı bir küfür ediyorum arkadaşlar. Insense abone oldu. Oku abi bunları. Tamam, abonelikler gelmiş. Chat'e bakalım ne oluyor chatte. Favori aktivitem. Boşuna favori aktivitem müzik dinlemek. Yine bağış geldi abi. Hemen kontrol edelim. Bağış yapmak sizi daha iyi destekliyor mu? Veya abone olmak hangisi daha iyi? Oku. Sen istediğini yapabilirsin kral, sen rahat ol. Akış kontrolü. Yalnızca sohbet yayını. Selam. Favorim olacak bir yayıncı arıyorum. Ben varım kardeşim. İyi bir film ve dizi önerirler. Yayın başlasın. Bu yayın sıkıcıysa Blender'ı siliyorum. Kardeşim. Bu yayın sıkıcı değil. Rahat. Rahat ol. Bak 10 numara kasa açacağız şimdi. Hatta Blackjack oynayacağız. Kardeşim para ödüyorum, beni eğlendir. Lan git internet şubesi eğlendirsin seni. Şerefsiz. Ne haber? İyi sen. <laughs> Chat bayağı dolu ya. Buradan şimdi sohbet hangi film türüne benzer merak eder. Erotik kötü bir şaka yapıyorum. Lan yürü git. Arkadaşlar şimdi şuradan Blackjack'e bir bakacağım ya. Yayında Blackjack patlatmayalım mı ya? İsteyici artı 18 konuşmak istiyor. İzin ver. Konuş. Herkes serbest oğlum. Burada RTÜK yok. Umarım güzel bir yayın olur. Çok güzel. Bak şimdi Blackjack patlatıyoruz abi hep beraber. Dolarım var. 3 dolar daha bulursam sub olabilirim. Bulursun kardeşim. Sen rahat ol. Yayın sıkıcıysa siliyorum. 11. Finansal durumlarını merak ediyorlar. Açlıktan ölüyorum abi. <laughs> Hit. 17. Dur. Bu ne oğlum? Bu sürekli kazanıyor mu? Bir hırsızlık yaptı mı? Bir gün asla. İyi lan, 28 kişi izliyor şu an. Hit. 23. Oğlum bu ne? Bunun Blackjack çok kötü. Hit. Stand. Yok abi, bunun Blackjack'i dolandırıcılık. Alp'i yayıncıya spam. Ya reis ya, bak bak. Reis'e bak. Çok zeki bir bebeğim ben. Birisi kredi kartımı çaldı ve size saçma sapan abone oldu. Eyvallah olsun oğlum. Şu anda kazanmaya çalış. Oğlum iyi kazandık bugün ha. İyi geldi. Yayıncılık da iyiymiş ha. Şimdi abi bugünün yayınını da patlattığımıza göre şuradan ben kazı kazan mı bu? Kazı kazan var lan. Kazı kazan oynayalım abi. Ya bu oyunda kumarda parayı bulabiliriz aslında. 50'lik alayım. Kazıyor mu? Oo 500 çıktı lan. <laughs> 50'lik aldım, 500 buldum. Tekrar dene. 20.
Boş. 50. Oğlum 500 dolar vurduk lan. 100. Güzel. He, bugün daha fazla bunu yapmak istemiyorum diyor. Tamam. Oğlum iyi kazanıyorduk ama niye bunu yapmak istemiyorsun? Oğlum sen beni hackleyemezsin ki. Sen hayırdır ya. P, B, D, C. P, B, D, C. Hadi, hadi abiciğim, hadi, hadi. Hadi. Sal beni ya, bir rahat bırak ya. Hocam gel geri. Hoş geldiniz. Mesaj gelmiş, evet. Ödemeniz gereken yeni bir faturanız var. Evet, bize gelen tek mesajlar bunlar arkadaşlar. Aa, burada da Finder var lan. <laughs> Ha, burada da var bak. Çok yakında geliştiriliyor. Daha yapmamışlar. Bundan bir tane göm. Sağlığım niye kritik düzeyde oğlum? Ha, benim duş aldım ben. Nerede o? Ver oğlum banyomu. Para verdik lan biz buna. Banyoyu nereye koyacağız peki? Banyoyu abi yatak odasına açacağız. Yapacak bir şey yok. Duş al. Temizliği falan arttırınca sağlığım artar bu arada sanırım. Bir daha al. Temizlik %50 yapalım. İlaca ihtiyacım var. Başım dönüyor. Ana, ilacı nereden alacağım lan? Arkadaşlar ilaç lazım. Abicim adam öldü lan. Adam uç. Aa, bunu çarptığın uçuyor mu bunda? Çarptığının uçma muhabbeti iyiymiş abi. Dur bakayım çarpayım şuna. <laughs> Sağlam uçuyor abi. El freni çek bir. Yine abi. Bura ne? Bura ne oğlum? Aa, ilaç mı lan direkt? Evet, direkt ilaç. 100 dolar cebe almam lazım. Karakter ölmesin. Şimdi buradan bankayı seçiyoruz. Kendi cebime nasıl atacağım peki? Tüm parayı kredi kartı, tüm parayı banka hesabınıza gönderin. Banka hesabına göndereceğim. Bankaya gidip bankadan mı alacağım? Şurada ATM varmış. ATM'ye gidip parayı çekmem lazım abi. Çekilecek tutar. O ne oğlum? Hesaptan para çekme. Tamam. Şöyle bir 400 alalım ya. Atarız geri zaten. Tamam, bir 400 çektik. O ilacı kesin almam lazım gidip. Bura ne? Yemek. İlacı abi kesinlikle almamız lazım. Tut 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 tut. Alayım abi bunu. Sağlık geldi mi? Geldi. Sıkıntı yok. Sağlığım geldi abi biraz. Şu an yeterli düzeyde bir sağlığım var. Şimdi arabaya binip. Şimdi arkadaşlar eve geri dönmemiz gerekiyor. Bir yayın daha patlatalım. Böyle şuradan bir tam tur atayım ya. Yollar falan niye böyle anasını satayım? Ben ileride bu evden de çıkabiliyorum galiba.
Tamam, evin önüne park ettik arabamızı. Tamam, tuvaleti de yaptık. Her şey iyi. Şuradan hemen bir yayın patlatalım. Hop. Dur, OBS açacağız. Yayını başlat. Hocam kumar yayını bizimki biliyorsunuz. Hemen buradan geri gel. Kasa açayım ya. İleride bizi unutma ha. Tamam unutmam kardeşim, sen rahat ol. Biz kasa açalım. <laughs> Hocam buradan şimdi karta para atmam lazım, dur. Karta para atmadan yapamıyoruz. Şaka zamanı. Çok ucuz bir şaka yapalım. Tüm parayı karta gönder. Tamam, 300'ü gönderdik abi. 200'lük açsam mı ya? Gönderdim, 200'lük açıyorum. Lan yürüyün gidin lan. Arkadaşlar bunları banlıyorum. Of, sarı gelseydi var ya. Abi o sarı gelseydi var ya. Henüz yayını hiç beğenmedim ama izlemedim ama şimdi internet var işte. Uykum olmasaydı buraya bir göz atardım. Tamam sıkıntı yok, atarsınız abi. Oğlum kasa açıyoruz lan güzel güzel. Bok hakkında konuş. <laughs> Kediler hakkında konuş. Ne çıkardık lan? Çok kötü bir şey çıkardık. Çok sıkıldım. İnternet para ödüyorum. Çok sıkıldım diyene sıkılabilir abi, normal. İzin ver. Konuşsunlar abi. Oğlum niye kasalar bok gibi gidiyor? 20'li kaç? Oğlum kasalar niye bu kadar kötü ya? Favorim olacak bir yayıncı arıyorum. Ben varım. Chill. Yayın modu chill. Bak ya. Tekrar aç. Aşırı kötü kasalar niye böyle ya? <laughs> Pis ve kola aldım. Afiyet olsun kardeşim. Afiyet olsun kardeşim. Tekrar açamıyorum. Açamıyorum. 10 dolarım kaldı. Kapat. Bağış alındı. Ne alım? Ne olmuş abi? Biraz chat oku oğlum. Full okuyorum ya zaten. Sohbette beynini kullanmadan boş ver onları. Beynini kullanmayanları boş ver abi. <laughs> Sohbet ile eğlenelim abi. Aa, buraya video yüklüyoruz. <laughs> Tamam, yayını kaydedip buraya atıyoruz abi. Güzel, mantıklı. Bilgisayarı geliştirince ama anca. 2 dolarım var. 3 arkadaşım sürekli söylüyor. Ben Blender'ın kralıyım. La oğlum yürü git ya. Steam'den oluyor abi. The Witcher 3, Cyberpunk 2066, Rocket Soccer Zifa. <laughs> Oyun. The Last of Us. Counter Strike. Tamam, bu oyunları alacağız abi. Streamlab. Abonelikler gelmiş abi. 12 abonemiz var. Abone fiyatlarımız ne bizim? Bakabiliyoruz mu abone fiyatlarına? Sakince cevap ver. Bugün seni dışarıda gördüm. Nerede gördün lan? İlaç almaya gitti iki Allah'tan. Arkadaşlarım harika oldunuz. Ya. Tabii. İsterseniz birlikte oyun oynayabiliriz. Oynarız. Oynarız abicim. Chill. Tryhard. Chill. Yayın modu chill abi. Konuşuyoruz. Sohbet, muhabbet. Ben yorum okuyun. Seni çok seviyorum. Sevgilim için bir sürpriz hazırlıyorum. İsmini oku. Sevgilim seni çok seviyor mu diyorsun? Ne diyorsun oğlum? İsmini yazmamışsın ki. Tamam. Yayınımız bitti abi şimdi. Benim gelirler falan ne oldu? Bir bakayım onu. İyi gelecek bu arada. Dashboard. Beklen kazanç 26. Abonelik hedefi 20. Beklen kazançlar %10'un altındaysa ödeme yapmaz. Tamam, ödememiz gelecek abi. Blender payı %60.
Aa, reklam hiç patlatmadık. O yüzden reklam geliri alamadık. Sıkıntı yok. Partner olsak partnerliğe bir daha katılayım abi. <laughs> Tamam arkadaşlar, bugünkü yayınımızda tamam, bilgisayarı kapatıyoruz abi. O zaman arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz birer tane like atabilirsiniz ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oyunu sevdiyseniz bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.